Ama
Sevinelim mi?
iki yüz doksan altı.
He? Belli oldu Mustafa, sen habercisin, aldın haberi değil mi? Sarılayım kamerana.
İş bitmiş ya.
sekiz yüz yirmi beşe sekiz yüz yirmi beşe beş yüz elli.
yüz yetmiş beş
Ha, ne yüz yetmiş? iki yüz. iki yüz.
sekiz yüz.
sekiz yüz yirmi üç, biz yirmi beş, beş yüz elli onlar.
beş yüz elli.
iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş.
Operasyona başlama zamanı geldi.
Şuraya bir şey koyalım. Ali, Ali. Ha? Şuraya bir şey koyalım da oraya. Şuraya bir şey koyalım. Şuraya.
Bak onu boğazına takın abi, biri eline bunu düşürür.
Allah utandırmasın.
Ha buraya, ha buraya, ha buraya bir şey, ha buraya bir şey.
Ya adamı biraz atsınlar, etrafını biraz.
İşte başkan! İşte madenli, işte başkan! İşte madenli, işte başkan! İşte madenli, işte başkan! İşte madenli, işte başkan!
Sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, canlarım, her şeylerim benim bir tanem, hepiniz. Biz sevgili kardeşlerim, seçim sürecinde üç arkadaş barış içerisinde yarış yaptık. Kardeşçe, abi kardeş bir yarış içinde olduk. Hiç birbirimizin gönlünü kırmadık. Dedikodusunu yapmadık. Madenliğe yakışır şekilde bir seçim geçirdik. Bu konuda göstermiş olduğunuz hassasiyetten dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah, Allah hepinizden razı olsun. Allah utandırmasın. Amin. Artık bu andan itibaren AK Parti rozetini kardeşiniz çıkarıyor.
Bravo!
Şöyle çıkarıyor. Hizmetlerimizde bize oy veren de, vermeyen de bizim canımız kardeşimizdir. Madenli beldesindeki tüm insanların belediye başkanı olacağım. Daha önce de söylediğim gibi ömrü hayatımda her zaman milletimin hizmetinde olmuşumdur. Bundan sonra da gece demeden, gündüz demeden hangi saat beni ararsanız emrinizdeyim. Bundan böyle belediyemizin kapısı ardına kadar tüm insanlara açıktır kardeşler.
Sizden bir istirhamım var.
Oy sadık şey geleyim o şey değil.
Daha önce de her mahallede giderken söyledim.
Sağ ol kardeşim, kazandım.
Allah rızası için.
Sıra vermedik, Allah utandırmaz.
Ama dinlemiyorsunuz.
Bir dakika.
Ne olur, ne olur dinleyin lütfen. Benim yiğit, mert genel başkanım.
Kazandık, kazandık. Kazandık.
Çileli insan, ömrünü vatanı için, bayrağı için, ezan için harcayan, zindanlarda yedi buçuk sene yatan, tekrar ediyorum, zindanlarda hayatı çürüyen, ezan susmasın, vatan bölünmesin, bayrak inmesin diye mücadele veren Sayın Muhsin Başkanım Hakk'ın rahmetine kavuştu biliyorsunuz.
Hadi hayırlısı kızım, tamam. Tamam hadi.
Seçimimizi en son güne kadar mutlu bir şekilde, neşeli bir şekilde sürdürürken şu üç dört gün çok acı çektim. Allah'a yemin ediyorum, iki gecedir uyumadım, ağladım. Çünkü benim can dostumdu, silah arkadaşımdı, yoldaşımdı. Bir ay önce Rize'ye geldiğinde kendisini İkizdere'de karşıladım. Çayeli'nde Rıza Başkan'la, onu da tebrik ediyorum. Birlikte Rıza Başkanımla birlikte onu misafir ettim bir gece. Son görüşümüz bir ay önceydi. Şu anda Hakk'ın rahmetine kavuştu. Şu anda cenazesi yarın öbürsü gün Ankara'da defnedilecek. Üzüntülüyüm. Çok üzüntülüyüm. Annemi kaybetmiş gibiyim. Babamı kaybetmiş gibiyim. Çocuğumu kaybetmiş gibiyim. İnanın. Onun için lütfen ne olur. Eğlence yapmayalım lütfen ne olur. Biz kardeşiz. Aday arkadaşlarım da benim kardeşimdir, canımdır, hepsi ciğerimdir. Birbirimizi üzmeyelim ne olur. Bir de, bir de yarın Allah nasip ederse bir tane otobüs ayarlıyorum, tutacağım Allah nasip ederse. Yarın akşam inşallah müsait olanlar, işi olmayanlar Muhsin Başkanımızın cenazesine Ankara'ya gideceğiz ve döneceğiz. Burada seçim büromuzda arkadaşlarımız bu listeyi yapıyor. Cenazesine gideceğiz inşallah. Hepinizi bekliyorum. Hepinize şükranlarımı arz ediyorum. Dualarınızı bekliyorum.
Allah utandırmasın.
Allah inşallah utandırmaz. Bugüne kadar bana destek verdiniz. Yanımda oldunuz. Olanlar veya olmayanlar fark etmez. Buyur Ali Bey.
Sağ ol Ali dayı.
Buyur dayıcım. Estağfurullah buyur.
Ali dayı ellerinden öpüyorum. Duanı bekliyorum Ali dayı. Hep birlikte çalışacağız. Hep birlikte koşacağız. Sizin avukatınız olacağım.
İnşallah.
Bana il başkanım demişti. Her şeyi konuşamadım. Vaat edemedim. Yapamayacağım hiçbir şeyi de vaat etmedim. Broşürümde yazmış olduğum her şeyi milletvekillerime ve bakanlarıma bizzat danışarak yazdım. otuz beş kırk tane vaat koymadım. Hepsini danışarak yazdım. Bunların takipçisi olacağım. Allah'ın izniyle beş yıl sonra şu beldemizin rengini, şeklini, şemalini değişik göreceksiniz. Ama, ama hep birlikte çalışacağız. Encümenleriyle, muhtarlarıyla, imamlarıyla, hocalarıyla Allah yolunda da hizmet edeceğiz. Hepinizden Allah razı olsun. Teşekkürlerimi arz ediyorum hepinize. Şükranlarımı arz ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Amin.
Sırayla tebrik ederim. En güzeli böyle bir kenara dur.
Geçit yapalım başkanım.
Sırayla tebrik etsinler daha iyi. Karışıklık olmasın. Olur mu öyle abi? He? En güzel bir kenarda dur, herkes tebrik etsin sırayla. Daha iyi.
Allah hepinizden razı olsun dayıcığım. Sağ ol. Sağ olun dayı.
Bir de Mele böyle bir şeye girelim de herkes yapsın da. Sıraya girelim de.
İzdiham yaratmayalım bak, sırayla olsun.
Amca. Sen bir şey değil. Bir de kabul yer yapalım.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Buraya atalım da tek tek abi sıraya girin ya.
Sağ ol Ali'ciğim. Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Allah razı olsun.
Sırayla arkadaşlar ki daha iyi herkes.
Allah razı olsun senden de, senden de. Allah yolunu açık etsin. Gelinim. Allah razı olsun gelinim. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun.
Biz çıkalım yukarı bari. Ne edelim?
Razı olsun Ali dayı. Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun.
Misafirlere bir yol verelim, gidecekler. Çay elinden gelenlere bir yol verelim.
Sağ ol. Allah razı olsun başkanım. Allah senden bin defa razı olsun. Sağ ol. Mehmet'im, Allah senden razı olsun. Allah sağ ol. İnşallah, inşallah hep birlikte. Hep birlikte mücadele edeceğiz. Sağ ol. Olsun. Yok, yok. Yok, yok.
Nereye? Çağırdın mı onu?
Kardeşim. Allah sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol.
Başkanım hayırlı olsun.
Sağ ol Güngör'üm benim. Allah razı olsun. Sağ ol kardeşim.
Allah utandırmasın.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol Hüseyin kardeşim. Sizin de, sizin de onur veriyor. E, yirmi bir sıfır değil mi? yirmi bir sıfır desem bana da bir söylesem ya. Hadi Allah. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun. Yılmaz'ım seni seviyorum. Sağ ol benim. Allah utandırmasın. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol, sağ ol Allah. Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol Mustafa'm benim. Allah bin defa razı olsun senden. Herkesten. Sağ ol Ahmet'im. Allah razı olsun. Sağ ol.
Tamam geç hadi geç uşaklar. Uşaklar, uşaklar da geç.
Oğlum. Muah, muah. Seni de. Muah, muah. Oh koçum benim. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol benim. Sağ ol benim kardeşim. Allah razı olsun. Sağ ol evlat. Allah razı olsun. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Dede sağ ol dede. Sağ ol dede. Sağ ol, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun. Dayıcığım Allah razı olsun. Bizi her zaman zahmet ettin buraya ayaktan geldin. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Bak bu görev cümle Sağ ol. Başarılar.
Abi değerli var, gene lazım olur. Yok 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 yok, sen çekmeye devam edin.
Oh.
Yağmur suyu canım.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Dede ne haber dede? Sağ ol evladım.
Başkan.
Kim? Yani girdim ne zaten Bir daha
Allah inşallah utandırmaz. İnşallah bu boyda gitmemizi nasip etmez.
Ha. Kardeşimin oğlu sağ ol. Sağ ol. Dinlemiyorlar. Kimseyi dinlemiyorlar.
Mustafa abicim.
Koçum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Koçum benim. Allah hepinizden razı olsun.
Amin.
Sağ olun kardeşim. Sağ olun.
Başkanım tebrik ederim.
Ben de seni tebrik ederim.
Başardık sonunda yani.
Ben de seni tebrik ederim. Koçum.
O zaman ben ikinizi tebrik ederim.
Sağ ol. Sağ ol.
Sağ ol Harun abi, sağ ol, Allah razı olsun.
Mustafa, Mustafa Tüyloğlu'na veriyorum abi.
Abi konuşamam.
Konuşamam diyor.
Selam söyle. Ahmet abi ellerinden öpüyorum, duanı bekliyorum abi.
Başardık abi, inandık başardık abi ya. Sağ ol abi ya. Ee, inandık başardık ya.
İnşallah evvelallah, evvelallah.
Tamam.
Çok özledim, çok. Çok özledim.
Hiçbir çaba boşuna değildi dayıcığım. Allah razı olsun.
Niye Allah'a lan?
Sağ ol.
Amca, amca bir dakika amca çekiliyor. Bak. Cemil. Yakup abi çek.
Aç. Aç.
Hayırlı olsun kardeş.
Sağ ol. Sağ ol.
Durun. Arkada bekleyin. Gel. Hayırlı olsun. Gel.
Bize bir çekin.
İnşallah Emice. Hep beraber. Hep beraber konuşacağız.
Çok daha çok
Amcamla bir resmini al.
Bir amcam daha geldi.
Bir amcam daha mı var?
Bir amcam daha var burada.
Amca bir müsaade et.
Elini bir öpeyim amca.
Çek amcası.
Kurban olurum amcam benim. Amcam benim. Bir de amcamla bir resmini çek.
Hayırlı uğurlu olsun. Çek amcamla çek resmini ya.
Abi Mustafa abi alalım Ahmet. Abi. Hayır. Gel bir fotoğraf alalım bir şey yapalım.
Çok selam var.
Ellerinden öperim. Emice.
İnşallah doğru İnşallah. Gel hadi. Gel oğlum şuraya.
Hadi.
Yaşar abi yiyor.
Ya yavaş yavaş yavaş.
Ver bana, ver bana, ver bana. Ver, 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 ver.
Sarhoş oldular ya.
Ali abi, tamam. Tamam, sen al.
Buna bir güzel ılık su. Bak fazla soğuk değil.
Bir tane ben alayım.
Ben var ya elli ödedim. Bizim gibi de geldi. Ben vallahi şaşırdım.